Münafıklar kendi aralarında, konuşmalarında, derin devlet üslubunda da bu vardır. Sonsuz sadakatten bahsederler. Ama Allah'a inanmaz. Bunu inandırıcı bulmadıkları için 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık zaman birimleri veriyorlar. Yani 10 yıl olsa senden yine aynı dostluğum devam eder. 20 yıl da olsa, 30 yıl da olsa devam eder diyor. Sonsuzluk o inandıkları bir şeydir ama öyle bir felsefi inanç gibi onu da söylüyorlar. Yani sonsuz sadık olacağım diyor. Mesela Birleşik Krallığa sonsuza kadar sadık olacağım diyor. Nereye sonsuza kadar oluyorsun? Zaten ölüp gideceksin. Ahirete gidiyorsun, cehennemin dibine gideceksin inşallah. Birleşik Krallığında kalmayacak, anan, deden de kalmayacak, kimse kalmayacak yani. Münafık ısrarlı olarak hayretçe şekilde psikopattır. Yani çok sık rastlarsınız. Ve asi, dengesiz, kontrol edilemez ve manyaktır. Yani baş belasıdır. Çok fazla rastlar. Ailelerde de bu rastlarlar. Aile mesela baş belasıdır. Değil mi? Böyle züppedir. Kontrol edemez. Evden kaçar. Gider fuhuş yapar. Kepazelik yapar. Uyuşturucu kullanır gelir. Yani hem Allah'tan dinden bahseder hem de manyaktır yani. Kesintisiz baş belasıdır. Münafıkların özelliği budur. Ama tabi derece derece, çeşit çeşittir.